Değerli öğrenciler, ben matematik öğretmeni Turan ANAKÖK. Bugün sizlere yedinci sınıf beşinci üniteden doğruların ve açılarla konusunu anlatmak istiyorum. Önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlere daha önceki yıllarda ışın, doğru parçası, doğru, açı ve özelliklerini görmüştünüz. Ben de sizlere iki doğrunun birbirine göre durumlarından bahsederek başlamak istiyorum. İki doğru birbirine göre paralel olabilir. A ve B doğruları birbirine paralel. Bu durumda A ve B doğrularının hiçbir ortak noktaları yoktur. Yani iki doğrunun kesişimi boş kümedir. Yine iki doğru birbirine dik olabilir. İki doğru birbirini doksan derecelik açıyla dik olarak kesiyorlarsa buna da K doğrusu M doğrusuna diktir denir. Yine aynı şekilde baktığımızda çakışık doğrular. İki doğrunun birbiriyle iki noktaları ortaksa bu iki doğru birbiriyle çakışıktır denir. Gördüğümüz gibi bir başka doğruyu A ve B noktalarından geçecek şekilde çizersek iki doğrunun birbiriyle çakışmış olduğunu görebiliriz. Buraya istediğiniz kadar doğru yerleştirirseniz yerleştirin, bütün doğrular üst üste gelerek çakışacaktır. O halde iki doğrunun birbiriyle iki ortak noktaları varsa bu iki doğruya çakışık doğrular denir. Yine bir başka durumda kesişen doğrular. K ve M doğruları birbirini bir ortak noktaları varsa bu durumda iki doğru birbirini bir noktada kesiyor denir ve kesim noktası A noktasıdır. Bu doğrular istenildiği şekillerde yön değiştirilerek çakıştırılabilir. Yani farklı biçimler alabilir. Çakışık olmadığı müddetçe bu iki doğrunun bir ortak noktası olduğunu görürüz. Yine çakışan iki doğrular da birbiriyle açı oluştururlar. Bu açılara sırasıyla A, B, C, D açıları ismini verdiğimizde Bu açıların birbirlerine göre konumlarını inceleyelim. K doğrusu ve M doğrusu birbirlerini bir noktada kesmektedirler. Bu kesim işlemi de meydana gelen açılar, dikkat ederseniz A ve C açıları aynı renkte, B ve D açıları aynı renkte. Buna göre A açısının elli derecelik bir açı olduğunu düşünelim. A açısı elli derecelik bir açı teşkil ettiğinde K doğrusu boyunca baktığımızda A ile B açısı birbirinin komşu ve bütünler açılardır. O halde komşu ve bütünler açılar birbirlerini yüz seksen dereceye tamamladığı için B açısının ölçümü de yüz otuz derece olacaktır. Yine aynı düşünce mantıkla hareket edersek B ile C açıları da birbirlerinin komşu ve bütünler açılarıdır. M doğrusunu dikkate alırsak. O halde C açısının ölçümü de elli derece olduğunu görebiliyoruz. Aynı hareketle D açısı da C açısıyla D açısı birbirinin komşu ve bütünleridir. O halde D açısı da yüz otuz derece olduğu net bir şekilde görülür. Buna göre baktığımızda A ile C açısı, yine B ile D açısı birbirine eşit açılardır. Kesişen iki doğru birbiriyle oluşturduğu açılar birbirleri yönünde zıt, yani ters açılardır. O halde bunu şöyle söyleyebiliriz. Kesişen iki doğrunda meydana getirdiği ters açılar birbirine eşittir. Buna göre A açısıyla C açısı, B açısı ile D açıları ters açılardır. Bu ters açılar bahsine ileride tekrar döneceğiz. Şimdi de üç doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyelim. Üç doğrunun hiçbir ortak noktası yoksa bu üç doğru birbirine paraleldir. A paralel B paralel C yazılır. Bu üç noktanın ortak, üç doğrunun ortak noktaları da boş kümedir. Yani herhangi bir noktada kesişmezler.
Yine devam edersek üç doğrunun ikisi paralel, bir diğeri de bu iki paralel doğruyu dik olarak, yani doksan derece olarak kesmektedirler. Bu durumda P doğrusu R doğrusuna diktir. P doğrusu S doğrusuna diktir. R ve S doğruları da birbirine paraleldir. Üç doğrunun bir farklı birleşim konumları ise üç doğru birbirini ikişer ikişer keserler. Ve şekildeki gördüğümüz gibi A, B, C üçgenini meydana getirirler. D doğrusuyla E doğrusunun ortak noktaları A. D doğrusuyla F doğrusunun ortak noktaları B. F doğrusuyla C doğrusu E doğrusunun ortak noktaları C'dir. Burada üç doğru birbirlerini ikişer ikişer kestiklerinde bir üçgen meydana gelir. Buradan şöyle üçgenin tanımı da şu şekilde yapılabilir. Üç doğru parçası birbiriyle birleştirildiğinde meydana bir üçgen gelir. Yine üç doğrunun birbirine göre durumlarından ikisi paralel, diğeri bu paralel doğruları herhangi bir noktalarından kesiyorlar. Yani B ile C doğruları paralel, A doğrusu da bunları K ve M noktalarından kesmektedirler. Buna göre meydana gelen açılar ve konumlarını incelemeye çalışalım. Dikkat ederseniz bir ve üç doğruları birbirinin eşittir. Neden? Biraz önce iki doğrunun konumlarını incelediğimizde birbirine ters açılardır. Yine iki ile dört açıları birbirine eşittir. Ters açılardır. Yine aşağıdaki C doğrusunda A doğrusuyla kesiştiği noktaya bakarsak beş ile yedi doğrusu, altı ile sekiz doğruları birbirlerine ters açılardır ve birbirlerine eşittir. Dikkat ederseniz kırmızı ile işaretlediğimiz ya yazdığımız bir, üç, altı, sekiz açıları eğer biz normalde ortadan kesip üst üste çakıştırdığımızda bu açıların birbirine çakıştığını ve eşit olduğunu görüyoruz. Buna göre baktığımızda iki ile beş açısı, bir ile altı açısı, dört ile yedi açısı, üç ile sekiz açıları yöndeş açılardır. Aynı yöne bakmaktadırlar. Açıların yönleri aynı şekilde ve aynı yöne bakmaktadırlar. O halde yine bir ile altı açısı, dört ile yedi açısı, üç ile sekiz açısı. Bunlara biz yöndeş açılar, yani aynı yöne bakan açılar diyoruz. Yine baktığımızda dört ile beş açısı, dört ile beş açısı, üç ile altı açıları iki paralel doğrunun içerisinde ve bu açılar birbirlerine yönleri ters olduğu için bunlara da iç ters açılar ismini veriyoruz. Yine dikkat edersek bir ile sekiz açısı, bir ile sekiz açısı, iki ile yedi açısı dış ters açılardır. Bundan sonra yaptığımız işlemlerde paralel iki doğru bir kesen tarafından kesildiğinde meydana gelen ters açılar, yöndeş açılar, iç ters açılar, dış ters açılar birbirlerine eşit olduğundan hareketle biz örneklerimizi, problemlerimizi çözeceğiz. Evet, buna göre bir örnek çözelim. Gördüğünüz gibi bir şekil ve bu şekilde soru şu: A B doğru ışınıyla D E ışını birbirine paraleldir. A açısının ölçümü yüz on derece, B açısının ölçümü de yüz yirmi derecedir. Buna göre bunu çözerken biz yardımcı doğrulardan faydalanıyoruz. Yani bir önceki yaptığımız paralel doğrulara benzer şekiller oluşturuyoruz. D E ışınını uzatalım. Yine aynı şekilde A B ışınında uzatabiliriz. Gördüğünüz gibi iki tane paralel doğru meydana geldi. Şimdi buna göre istersek gördüğünüz gibi A C doğru parçasında uzatabilirim. Buradan hareketle baktığımızda A açısını gördüğünüz gibi yüz on derece. İstersek şuradaki B açısını ölçümünü bulabiliriz. B açısı altmış derece olduğunu görebiliriz. Bu açının altmış derecedir. Buna göre farklı biçimlerde de yaparsak A açısıyla şuradaki açı aynı ölçüye sahiptir. Nereden derseniz bu açılar iç ters açıları meydana getirir. Buna göre şuradaki açı ise şuradaki açı ise yetmiş derece olduğunu görürüz. O halde buradaki meydana gelen bir üçgende buradaki açı altmış, buradaki açı yetmiş derece ise şuradaki açının ölçüsünü de bulabiliriz. Buradaki açının ölçümü de altmış artı yetmiş, yüz otuz derece ise buranın açı ölçümü de elli derece olduğunu tespit ettik. O halde şuradaki elli derecelik açıyla soru işaretinin olduğu açı doğru boyunca uzatıldığında yüz otuz derece olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. O halde buradaki açıda yazdığımızda yüz otuz derece olduğunu hesaplayabiliriz. Peki buradaki açıların daha farklı yöntemleri yok mu? Buradaki açıları daha farklı yöntemlerle de çözebiliriz. Buna göre tekrar şunu yapabiliriz. İstersek şuradaki açıyı ortasından üçüncü bir paralel doğru çizebiliriz. Üçüncü bir paralel doğru çizdiğimizde ise dikkat ederseniz şuradaki açı yetmiş derecelik açıdır. O halde buradaki açı yetmiş derece ise şuradaki açı da altmış derece ise şurada gördüğünüz gibi buradaki açıların iki açının toplamı, yani bu açılar dışarıya bakan açılar. Dışarıya bakan açılar içeriye bakan açıların iki başının toplamına eşittir. Yani şurası yetmiş, burası altmış, şuradaki açı toplamları yüz otuz derece. Yani şu iki açının toplamı yüz otuz derece olduğunu görebiliriz. Biraz daha sadeleştireyim işlemimi. Daha net bir şekilde görelim. Evet, şu anda buradaki açıyı bulduk. Buradaki açıyı bulduk. Şuradaki açıyla buradaki açının toplamı yüz otuz derecedir. Evet sevgili çocuklar, bundan sonra açılarla ilgili problem çözecek videolarımızı hazırlayarak yeri gelirse canlı olarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler.